Saat sabaha karşı 5. Akşam kendime şöyle bir antrikot yaptım. Fakat her zaman yanında hazırda bulundurduğum kremalı sarımsaklı mantar sosum kalmamış. Sinir oldum. Ben devamlı bu sosu hazırda bulunduruyorum. Et yaptığım zaman hemen çıkartıp kullanıyorum. Size de tavsiyem böyle yapmanız ama tabii siz bilirsiniz. Hiç zorlanmadan her dakika eliniz altında bulunur. Nasıl saklayacağınıza kadar göstereceğim. Bütün restoranların kullandığı etin yanında, tavuğun yanında, herhangi bir sebzenin yanında kullanabileceğiniz müthiş bir sos yapacağız. Şimdi bir tane yarım soğanla başlıyoruz. Yarım kırmızı soğan, 4 tane sarımsak. Kesebildiğiniz kadar küçük küçük. Önce hepsini şöyle bir küçült. Harika. Sarımsak da tamam. 2 yemek kaşığı tereyağı. 1 su bardağı tavuk suyu. 400 gram kültür mantarı. Şimdi ben soydum hepsini ama bir tane bıraktım. Silecek miyiz, yıkayacak mıyız diye kafasında soru işaretleri olanlar için hemen şuradan şöyle giriyorsunuz. Ne yıkamaya ne silmeye gerek yok. Ve sap bölümünü kazıyorsunuz. Şu ucunu kesiyorsunuz. Evet. Bak şurayı görüyor musunuz? Şöyle bir getiriyorsunuz. Daha sonra zaten bak nasıl kolay soyuluyor, görüyor musun? Şöyle al, soy. Al, soy. Şöyle ince ince. İncelik bu. Devam. Al hemen böyle. 3 yemek kaşığına denk gelecek şekilde maydanoz.
Bir çay kaşığı kadar kekik. Ben taze kekik kullanıyorum. Müthiş. Burası nasıl müthiş kokuyor biliyor musunuz? Evet, kekiklerim. O da yerini alsın. Şu bir paket 200 mililitre. Şu diğer paketimin yarısı, toplam 300 mililitre. Bir şey gözden kaçırmadıysam bütün malzemelerimiz tamam olması lazım. 300 mililitre krema, 3 yemek kaşığı kadar maydanoz, 1 çay kaşığı taze kekik, normal kekik de kullanabilirsiniz yoksa elinizde, 2 yemek kaşığı tereyağı, 4 sarımsak, yarım kırmızı soğan, 1 bardak tavuk suyu, yarım su bardağı et suyu olur, 3 yemek kaşığı beyaz şarap olur ya da benim kullandığım gibi 1 bardak tavuk suyu ve 400 gram mantar. Yalnız malzemeleri önceden hazırlamak, bir kez daha söylüyorum, çok önemli. Çünkü yüksek ısıda yapacağız. Bekleme yapmamamız lazım. En büyük gözünü en yüksek şekilde, en güçlü şekilde yakıyorum. Ve çelik bir tava, geniş bir tava çok işinize yarar. 2 yemek kaşığı tereyağıyla başlayalım. Tavamız ısındı. Görüyorsunuz. Evet. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ya da ayçiçek yağı size kalmış. Evet. Daha yağımız erimeden sarımsaklar, 4 yemek kaşığı sarımsak, soğanlarım. Bak sadece 30 saniye, fazla değil. Sonra mantarlarım. Evet. 5 dakika boyunca mantarları soteleyin. Evet, 5 dakika boyunca kendi kendine sotelensin. Yüksek ateşteyiz. Bak unutma. 3 dakikada bıraktığı suya bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi? Toplam 5 dakika. Soteleyeceğiz. İyice suyunu bıraktıracağız.
Evet. Bakın 5. dakikada durum bu. Görüyor musunuz? Harika. Tavuk suyu. 3 dakikada tavuk suyu ile birlikte sotelemeye devam ediyorum. Tavuk suyunu da biraz çekmesini istiyorum. Muhteşem bir sos yapıyoruz. Kremalı, sarımsaklı mantar sos. Etin yanına, tavuğun yanına, herhangi bir sebzenin yanına. Bundan daha iyi yakışacak başka bir sos olamaz. Bütün lüks restoranlarda iyi şeflerin kullandığı birebir sos bu. Etlerin yanında, tavukların yanında. Maydanozlarım. Bak sıralamaya dikkat edin arkadaşlar. Sıralama önemli. Evet. Ve tabii ki kekik. Hala yüksek ateşteyim. Unutmayın. Hala yüksek ateş. Ve kremam iyice aksın. Kremayı kanının son damlasına kadar kullanıyorum. Şöyle iyice bir hepsini yedirin. Müthiş. Krema kaynamaya başladığı anda herkes görsün diye şu en kısıkla ortanın arasına getiriyorum. Mutfağınızın şefi sizsiniz. Şu anda sizden başkası size yardımcı olamaz. Orta ile kısığın arasına ve sosumu böyle bırakıyorum. Süremi de başlatıyorum. Gözüküyor mu? Evet. Kremam çekecek. Mantarla, tavuk suyuyla soğanım, sarımsağım harmanlanacak. Böyle helmelenmiş bir sos elde edeceğiz. Daha tok bir sosa ihtiyacımız var. Şu an sulu. Şu an sulu gördüğünüz gibi. Daha çekmesi lazım. Devam. Altını açsak çok daha hızlı çeker ama lezzetli olmaz. Onun için yavaş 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 15 değil 20 dakikada olsun. 18 dakika oldu. Muş daha doğrusu 19. Şöyle bir bakalım. Evet. İstediğim kıvama gelmek üzere. Artık baharatlarını koyalım. Tuz, karabiber, Koray, bunlar ne kadar demeyin artık, size kalmış ne kadar olduğu. 20 dakikada tamam. Videoyu biraz öne sardırırsanız ne kadar çektiğini daha iyi anlayabilirsiniz sosumuzun. Şöyle bir dibine bakalım. Bak en ufak bir yapışma yok. Görüyorsunuz. Şimdi artık sosumuz oldu. Şöyle bir baharatına, kıvamına bakalım. Kapat. Sosumuzun kıvamına bakar mısınız?
Nasıl? Şimdi soğusun bu. Bir yemeğe başlarsanız kendinizi tutamazsınız. Bazıları abartıyorum zannedebilir. Öyle güzel böyle güzel ama bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Of, açın ağzınızı. Zaten bunu mutfakta uğraşan herkesin temelde bilmesi gereken bir sos. <laughs> Abartıyorum zannedenler şu tarifi yapmayacaklar. Çok şey kaybediyor. Çok şey. Bana yaptığım soslardan etle gidebilecek, sebzeyle gidebilecek sos soranlara da yorumlardan hatırladığım kadarıyla onların yorumlarının altında bunu paylaşacağım. Diğer videolardaki bundan faydalansınlar. Şimdi fazla da böyle yapmak istemiyorum. Sanki sahtekarlık gibi düşünebiliyor bazı insanlar. Ya izlensin de para kazanayım. Yok efendim şöyle olsun böyle olsun. Arkadaşlar biz ufak bir kanalız. Olsa çok güzel olur tabii de. Çok acayip bir maddi kaygımız yok. Çok büyük para kazanalım demiyoruz. Zevk için video çekiyoruz. Amatör ruhumuzu hiç kaybetmiyoruz. O yüzden abone de olsanız canınız sağ olsun. Abone olmasanız da canınız sağ olsun. Bak sabah ezanı okunuyor. Bazıları belki inanmıyordur. Saat 5 demiştim yapmaya başladığımda. İnanmayanlara da artık diyecek laf yok.